Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bay Tnt. Bugün sizlerle Survival oynuyoruz.
Hemen
Şimdi ilk önce odun kesmeyle başlayalım.
Adam çok
Benim
Aynen.
adam
girişe bak, senin girişe bak. Arkadaşın kanalını açacağım.
adam king king.
Atacağım. Açacağım dedim.
Aşağı da video programı olsun kim kimi aşıyor.
Aynen ha.
Göreceksin şimdi.
Evi nereye yapacağız?
Aa, ama video programı olsun kim.
Bir yerlere yapak işte ya. Fark etmez.
Oğlum ben de crafting table yaptım ama ya.
Şöyle.
Ben hemen
Aha, odun bana geldi.
çubuklarımı bana verin. Valla ben taş kazıyorum şimdi.
Abi ya. Ne varsa.
Keşke modlu survival yapabilseydik ya.
Ya yapar ya şey.
Kit nasıl kuruluyor diye sorarız herkese ya.
Aynen.
Aynen ya yaparlar.
Gel çıkar.
Benim ses iyi geliyor değil mi?
Yanıma atladı.
Tabii ki oğlum.
Tamam.
Aynen. Profesyonel.
Bu arada videolarımı Fraps'la çekiyorum.
Adam.
Tanıtımını yapacağım. Nasıl kullanılır falan.
Ha, ben izlerim o zaman seni. <laughs>
Ben de izlerim.
Linkini falan atacağım size.
Var ya ben linkini aldım senin. Bir bok olmuyor. İşe yaramıyor.
Sus lan. Benim videolarımda küfür olmaz.
Error ver. Evet, sanki benim videoda küfür var.
Paylaşımı kapatın lan Skype'tan.
Benim var.
Aynen ya, o yüzden kasıyor.
Ben paylaşım kapadım. Var ya benim varsa benim video taklaya geliyor. O yüzden kasacak.
Skype'a bak. Mami.
T, T, P, M, I.
Lan.
Tamam.
Bu arada game mode harici ve keep inventory harici şeyleri kullanabileceğiz.
Adamlar
Diyeceğim de olmaz. Sadece TP'lenmeyi kullanacağız arkadaşlar.
evet.
Ha. Yoksa
Başka hiçbir şey yok. Zaten ki, o da hile sayılmaz ki.
Ne?
TP'lenmek.
o hilesi.
Aynen.
Aynen.
Yani hile sayılsa yuh yani.
Biz bu arada videoları erken başlattık. Ay geç başlattık. Time set çekelim.
Aynen.
Şöyle. Fazla da sıfır yapmayalım.
Ayar falan yaptık çünkü yeni.
Ben de yalnız oyun barışçıldı mı la?
Yok oğlum.
Peaceful oyun.
Dur bakayım.
Ben de Peaceful'da görünüyor.
Yok senin ayarlar, server ayarlarına bakacağım.
Heh, tamam, kolay. Oğlum server'ı kuran sen misin?
Eh,
Nasıl bakıyorsun?
Ben baktım. Şu an kolay da.
şimdi kolay aldım.
Az önce aldım çünkü kolayı.
Evet.
Aynen aynen.
Az önce aldım.
<laughs>
Oğlum bilmiyorum lan, sıfırda kalmış. Barış.
Bu arada o 15 elmayı biz toplamadık. Burada hiç yemek yok. Biz biraz aradık. Hayvan mayvan. Hiçbir şey yok.
Aynen ya. Burada hiçbir şey bulamıyorum lan valla.
Bu olayda biz de mağduruz gibi bir şey oldu ama.
<laughs>
Jungle biyomunu hiç sevmem.
Beyler ben domuz falan ev bak.
Ben huş ağacı biyomunu çok severim ya, huş ağacı.
Ben hiç sevmiyorum.
Kuş ağacı.
Sinir oluyorum.
Aa bak bak giriyor. Bu arada ilk defa yorum yazılmış. Teşekkürler.
Ya.
<laughs> Neye yazık?
LOL videoma yazılmış.
Ben geliyorum şimdi.
Braum'la bot pre yapın demiş biri.
Abi bak diyordum. Bak 3 kişi var videoda.
İsmi Levent.
Abi acık sesini kıs. Duymasınlar. İzleyenler duymasın. Canlı yayın bak.
Ha, canlı yayın.
Var ya vallahi can. Geldim şimdi.
Canlı yayın değil ki o. Şu an
Onun
Çaktırmayın.
izlerler.
ismini koyacağım. Senin ismin neydi lan?
Çaktırmayın oğlum. Siz boş.
Benim mi?
TS.
İlkay'ın canlı yayını <laughs> falan.
<laughs> Ulan bunları kim kazdı?
<laughs>
Düştüm aşağı. Tabii ki Mami.
Ben
Gülen. Gel lan buraya.
vallahi ben kalmadım.
Bana yazmışlar sen Braum oyna diye.
Bir
Ya kim çek?
Arkadaşlar benim 16-17 level'lık karakterim ban yedi. 2 hafta neden bilmiyorum.
Oh.
Ben başka karakterle çekeceğim. Draven falan çekebilirim. 2 hafta sonunda söz Braum'u oynayacağım. Bu arada biz Birkan'la 20. dakikada oyunu bitirdik. Bu bir rekor.
Neyi lan?
Oha.
LoL'ü.
LOL.
Ha, PvP'yi 20.
Yuh.
dakikada bitirdik. Bu bir rekor.
Rekor.
Bir dakikada bitirenler var oğlum.
Ben LOL.
Ne bir dakika son, abartma, herkesin AFK olması lazım. O bile değil. Bir buçuk dakikada minyonlar geliyor. Nereden abartıyor?
<laughs> Var ya boğazım şişmeye başladı ya. Konuşamıyorum.
Odun kesin ya. Jungle.
Valla benim odun dolu, odun dolu envanter.
Ben jungle kesin.
Arkadaşlar İlkay sen mi çekiyordun videoyu?
Ben
Şey. Mami.
ben çekeyim.
Muhammed.
Mami deme lan, mami deme şurada.
Ama ağzım.
Muhammed'in yerini atacağım. Bakarsınız onun girişiyle benim girişimi kıyaslayın. Okulda arkadaşlar söylüyor ne biçim giriş yapıyorsun diyorlar. Sen bir Muhammed'inkini görsen dedim.
Vallahi sabahleyin gel lan. Adam. Adam kick diyor. Deminden beri oğlum kick diyor.
Oğlum nasıl renk?
Aa şeker kamışı bu.
Yani hileye girdiyseniz hileye kapatın valla.
Hile yok, hile kullanmıyoruz.
Aynen.
Aynen bende de yok.
Zaten videoda belli olur. Hile konu.
Aynen. Ben zaten şeydeyim. Optifine'deyim bak.
Videoya gelin. <laughs> Optifine'dayım ben.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ben de
Ben de Optifine'deyim. Sizce
evimiz çok şahane.
susun. Demedim.
Sen ev yapmaya başladın mı?
Başladım da odun
Ben.
Senin odununu ben hallederim. Şöyle. Sen de mi odun kesiyorsun?
Eğer
Benim odunumu TP neydi lan?
ben odun kes.
O evimizi yapmaya başlamış ama ben böyle kare ev sevmem.
Allah bela.
Aslında ben de sevmem de.
Kare ev yapmış. Yardım et.
Tamam tamam. Ben de.
Tamam sen de.
Bu evi tuzla buz edeceğiz.
Hep bende de aynı. Bende de aynı blok var. Beyler aynı
Of ya, kasıyor kasıyor kasıyor.
bloktan bende de var. Aha.
Bak ya adam denize düşüyor.
Olmuyor, jungle bu biyomundayız.
Var ya aynı.
O yüzden kasıyor ya.
Dur abi şurada.
Of.
Vah vah. Ne yapıyor?
Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaş başka yer bulamamış. Jungle biyomunu seçmiş. Aha geri geldi FPS.
Bir gidiyor bir geliyor lan.
Oha benim 240 60 FPS falan oluyor lan. Oha.
Olabilir.
Bu dünyada her şey olabilir. Burası Türkiye.
Aynen. Az bana bak.
Burada maymunlar bile uçabilir.
TNT. Yanına gelin mi az bak. Az bak.
Oğlum evi lan.
<laughs>
Ya ben evi başka yere yapıyorum ya.
Aa,
Siz,
Nereye yapıyor?
ya bende de bu bloklardan var valla.
ben evimi buraya yapacağım.
Ben de.
Gel lan şey. İlkay gel lan ikimiz yaparız.
Tamam herkes ayrı bir yere yapsın da. Şey olur. Güzel olur.
İyi tamam. Ya <laughs> iyi o zaman bu chest benim o.
Aa bak kasma gitti, bak geldi şimdi.
Aynen. Ha şu an bak.
O internet.
Beyler.
Aynen.
Sandık araba.
İlkay sen kurmuştun değil mi serveri?
Evet.
Kuracağın işe. Gerisini anladım. Küfür edemiyorum. Etsem neler çıkacak?
Videoyu kapat. Durdur videoyu. Evet. İçin rahatlasın.
Durduramıyorum işte, orası sorun.
<laughs> Adam durdursa Allah dünya yakar lan.
Fraps'ta durmuyor. Evet arkadaşlar, önemli bir duyuru. Fraps'ta video durmuyor.
Durmuyorum.
Duruyor oğlum, duruyor duruyor.
Durmuyor, durmuyor.
Ya ben durduruyorum.
Durmuyor.
İyi bak. Duruyor.
Canlı yayınındı bu, değil mi? <laughs>
<laughs>
Canlıyım bu. Ben canlıyım koydum adını.
Sen canlısın oğlum, tabii canlısın sen.
Beyler ben de
Canlı yayın yapılmasını öğrenirsem Twitch'ten veya YouTube'dan canlı yayın yapacağım. Ama bu bir 20 abone falan kapsamalı. Daha 14 aboneyiz. Teşekkürler arkadaşlar.
Tamam, 20 abonenin ikisi bizde. Şeyle ben abone oluruz.
Muhammed.
Aynen. Şeyle ben diyorum.
Düşünün artık canlı yayını ne kadar istiyorlarsa
Mesela hiç istemiyorlar diyelim. Ne yapacaksın?
yapmayacağım.
Adamlar istiyorsa bir kişi istiyor.
Yapacağım.
Hiç yani bir kişi istiyor. Hiç yapma diyorlar.
Bir kişiye de yapacağım. Bak.
<laughs> Adam yapar mı yapar.
Bana.
Valla ben 3 kişi 4 5 6.
Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım. <laughs> Çık lan.
İstiyor mu toprak?
Çık.
Senin evi şey yapalım. Genişletelim.
Burası benim ev. Çık sen.
Aynen sen çıksan oğlum kendine ev yap.
İstemiyoruz ya. Gel gel. Taşınalım şu mahalleden.
Dünyanın işsizi.
Ben taşınıyorum oğlum, dur ya. 200 kilometre öteye gideceğim.
Git ondan sonra evin kaybolacak, biz burada göbek atacağız.
<laughs>
<laughs>
Oo, canlı yayında göbek atacak. 1, 2, 3.
Sene boş boktan bacak bir şey oldu lan. Çok geç bir şey oldu.
Değil mi? Ben bir ağaç buldum.
Bir kişiye de canlı yayın yapacağım. Benim bir arkadaşım vardı. Galiba kafayı tırlatmış. Da abonesi yok, canlı yayın yaptı çocuk.
Allah. Kim yaptı Allah şunu?
Aa, karpuz buldum. Ne güzel.
Sonradan işte kanalı kapattı.
Benim 4 abonem.
Neymiş? Benim canlı yayınımı kimse izlemiyormuş. Lan kanalı yeni açtın.
Aynen bak ben de yeni açtım.
Belki haberi yok. Belki haberleri yok adamın.
He.
Benim 4 abonem var Allah.
Benim 14.
Ana inek.
Teşekkürler arkadaşlar.
Sen,
14 abonem. Oğlum lan time set mi çeksek?
ben sana abone olmadım.
Bu gece uzun sürecek.
Hayır hayır çek oğlum, hile oluyor ama.
Oğlum ya çekme, geri al. Geri al.
Aynen geri al, hile oluyor ama.
Slash undo falan. <laughs>
Onda cilt yarat.
Ha bak ta lan 20 yaptım seti. 1000 yap, 1000.
Tamam.
Adam bir.
Saat kaç şu anda?
Allah.
20.
Beyler benim internet gidebilir.
Ayran haritası gönderilirse çekmeyi planlıyorum. Ne yaptın oğlum sen?
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım 9,5 saat.
Ya sen çık ben yaparım ya. Team set.
Adam yapamadı.
Hayır şöyle. Aha.
Bana kılıç gerek.
Time set 10.000. Bu da yetmez.
Vallahi tek
100.000. Bu da olmuyor. O zaman 20.000 olacak. Diyeceğim de 15 şöyle bin.
bana değil ama.
Aha tamam. Bu iyidir.
Tamam yap.
Savaşa hazırlanın.
Zaten biz savaşı hazırdık ki. Benim kılıcım falan her bokum var.
Eğer bunu beğenmezseler biz gideriz başka bir şey çekeriz diyor.
Yo benim bir tane survival serim vardı.
Aynen ya bak.
Birinci bölümünü attım çok şükür. Sonra maalesef o server gitti. Kale savaşlarının olduğu gibi. Nedeni sizce? Lan
Lan. Evimden çıkın. Saçları önce.
burası benim ev. Çık git.
O adam cam yapmış.
Lan PS.
Lan alma lan camları eşek herif alma lan.
Ne yapayım, ihtiyacım var.
Ya sus oğlum, benim ihtiyacım lan onlar. Alma lan bir tanesini.
Yumurta. Bana aç.
Tartışma. Bak bölümün ismini buldum. Tartışma.
Tartışma.
Hmm.
Biz yakında TNT
Ah, sanki bura. Var ya şey İlkay alma lan, bir şey alma evden.
almıyorum lan.
Aa, evin içine niye giriyor?
O bak Creeper geliyor.
Creeper yavrum gelsene. Ben senin evini patlat.
Ne oluyor? Var ya döverim bak.
Bu arada burada hiçbir mob yok. Biz galiba yünleri game mode'dan alacağız ya da örümcek keseceğiz.
Ama ya bu var
Aynen.
Çünkü örümcek ipinden de yün yapılıyor.
bu var
Aa, unuttum da ben onu.
patlak ana. Patlak gözlü. Allah aşkına TRT eve yıktı geçirdi ya.
Bak ben gidiyorum.
Bu arada İlkay sen hala ev yapamadın.
Dur hadi.
Aynen İlkay bu geceyi zor geçirecek.
<laughs>
Beni evinize alırsınız da.
Gel benim eve.
Tamam.
Benim eve gelme sen. Yatakları pisletici sonra.
Örümcek dalıyor. Beni ne? Kaç kaç.
<laughs> Öldü.
Öleceğim onu.
<laughs> Öldü adamın.
Ya envanteri var da.
Envanteri yok.
Yof kasıyor. Bir daha senin kurduğun servere girersem.
<laughs>
Sen kur. Sende de kasar.
Yok oğlum ondan kasmaz. Onun
Ondan 10 FPS alıyorum. Aa 5 FPS'e düştü.
Örümcek.
benim 64 falan.
Örümcek senin var ya.
Aa bak yükseldi şimdi, tamam.
Hep
Eşyaları.
Cuma günü ne oldu biliyor musun? İstiklal Marşı okuyor. Şimdi çocukların hepsi dışarı çıktı. En arkada biz kaldık. Sınıfta biz çipslerle oynuyoruz. Beden
Evini
şeyi teterle yatıyor.
Siz trollsünüz.
Ama ondan sonra hoca bir geldi, Allah müdür geldi. Ağzımıza sıçıyordu. Siz nöbetçisiniz diyor, niye oynuyorsunuz diyor.
Benim sloganım neydi?
Ne?
Bak az önce slogan uydurdum. Şimdi de sloganım neydi dedim bak.
Slogan. No. Slogan ne?
Hayır. Aferin bak, RD ya, biliyor benim sloganı. Aferin sana.
ezberledik oğlum.
Ha, no Crawford.
İngilizcesini bulamadım da küfürün. Neydi? No küfür yazdım ben.
No küfür ya yeter. Ben biraz şöyle etrafta dolaşayım.
Aa! Mucize. Koyun buldum.
Kes.
Kestim. Kesin büyüm buldum. Aa, bir tane daha koyun. Bir tane daha. Tamam, benim yatağım hazır. Ben yatacağım, siz kalkacaksınız.
Nasıl lan?
Adam yatak yaptı gidiyor.
Ben uyuyacağım, siz ayakta kalın.
Ha? Nerede uyuyacaksın?
Nerede mi? Evim bile yok la benim. Ne yapacağım? Aa, ışığı tamam.
Adamı. Ana Creeper var. Creeper'ı ben şimdi senin evinde patlatmayın, patlatmayın, patlatmaz mıyım? TNT. Creeper gel. Küçük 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 küçük. Creeper şimdi TNT'nin evinde patlatacağım. Gel. La anne ya.
Bak atarım serverden, attırırım bak.
Creeper. Gel.
Oğlum creep mi diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Creeper'a.
Oğlum kes işte, barutun olsun.
Creeper. Yok barut.
Gel lan buraya, barut istiyorum.
Vah, barut benim, barut benim, barut benim. Ananı satayım. Oğlum senin barutunu da sen.
Lan.
Tamam küfür yok. Ne küfür, ne küfür, ne küfür. Ya ama döverim bak seni. Ya şeyler alıyor, odunları mı çalıyor?
Kim lan?
Sen çalıyorsun, odunları mı ver? 64'lük odunumu aldı.
Ne odun oğlum? Ben odun mu çaldım?
Var ya bir stik odunum gitti.
Yo. Bende vardı zaten.
Benim eve giriş yok.
Sen nasıl gireceksin?
İşte sorun orada. Yerine kapı yaparız. Lan.
Ne var?
Şu odunlarını al lan buradan.
Üst kat yapıyorum dur. Benim orada.
Yapma, hayır, ben tek katlıyım. Tek katlı yapacağım ben.
Tamam.
Al odunları.
Tamam. Ben nereye yapayım evimi? Bana yer bulun lan. Arsa gibi bir şey.
Var parsa yaz bul işte.
Dur şimdi.
Lan bak üstü kapamış ya. Ben ona o kadar yer verdim ya.
Tamam. Aa, yün buldum 3 tane. Tamamdır.
Ben ona o kadar güzel yer buldum. Şimdi aynısı olacak mı ya? Yaptığımda iş.
Tavuk çıktı mı? Çıkmadı. Ben bulduğum yumurtayı senin evine atacağım. Tavuk çıksın.
Vallahi benim tavuğum olur.
Olsun. Gece gelirim bıçakla.
Bak skeleton orada, bak bana bakıyor, çok şirin.
Dur, alayım onu ben. Oka ihtiyacım var.
Aa bak benim yanıma geldi, çok şirin bir tane bu. Ben bunu kesmeyeceğim.
Oğlum skeleton kesilmez mi? Bir deri bir kemik kalmış lan. Hatta sadece kemik.
Ben onu besleyecek.
Balık yağı ver de yemek yesin.
Neyse ben bu evi yapıp bitireceğim. Şöyle.
Tamam.
İki kapı yapıp koyacağım, bitireceğim. Şöyle. Evet, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.